İnsan bazen dua eder ama istemez. Diliyle ister, kalbi geri durur. Ve sonra şaşırır. Neden olmuyor? İbn Arabi'ye göre bu şaşkınlık, duanın kabul edilmemesinden değil, duanın başlamamış olmasından kaynaklanır. Çünkü dua, söylenen cümleyle değil, kalbin durduğu yerle başlar. İnsan imkansız dediği şeyi isterken, aslında Allah'tan değil, kendi korkusundan izin bekler. Ve bu izin gelmediği sürece, istek ne kadar süslü olursa olsun, yerinden kıpırdamaz. İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekkiye'de çok sarsıcı bir noktaya temas eder. İnsanın istemeye cesaret edemediği şey, çoğu zaman kaderin kapısında bekleyen ilk işarettir. Ama insan o kapıyı tanımaz. Çünkü zihni şunu fısıldar: Ya olmazsa, ya uygun değilse, ya haddimi aşıyorsam. İşte bu sorular, duayı koruyan sorular değildir. Bu sorular, duayı boğan sorulardır. İbn Arabi'ye göre kulun en büyük yanılgısı şudur: İsteğin kendisine ait olduğunu sanması. Oysa istek kuldan doğmaz, istek kulda belirir. Ve her beliriş ilahi düzenden bir yankıdır. İnsan bunu fark etmediğinde duayı bir pazarlık zanneder. Ben isteyeyim, sen ver. Ama ilahi düzen pazarlıkla işlemez. O uyumla işler. Bu yüzden isteğin gücü şiddetinde değil, niyetin yerinde saklıdır. İbn Arabi, Fususül Hikem'de niyetin amelden önce geldiğini söyler. Ama bu ahlaki bir öğüt değildir. Bu ontolojik bir gerçektir. Yani niyet bozuksa sonuç zaten başlamamıştır. İnsan Allah'tan imkansızı istiyorum derken çoğu zaman şunu kasteder: Kendi sınırlarımı aşmak istiyorum. Ama ilahi düzen kulun sınırlarını aşmasıyla değil, kulun yerini bulmasıyla açılır. Yerini bulamayan niyet ne kadar ısrarcı olursa olsun duayı taşımaya yetmez. Bu yüzden bazı dualar sanki havada asılı kalır. Ne reddedilir ne de kabul edilir. Çünkü daha yerleşmemiştir. İbn Arabi'ye göre isteğin gecikmesi bir ceza değildir. Gecikme, niyetin henüz doğru hizaya gelmediğinin sessiz bir işaretidir. Ve işte tam burada çoğu insan geri çekilir. Çünkü beklemek, kontrolden vazgeçmeyi gerektirir. Oysa ilahi düzen, kontrol edenle değil, teslim olanla konuşur.
Bu videonun sonunda İbn Arabi'nin tek bir cümlesi, imkansız dediğin şeylere neden hala uzaktan baktığını net bir şekilde gösterecek. Ama o cümleyi duymadan önce şunu fark etmek gerekir. Dua, bir şeyi elde etme sanatı değildir. Dua, kalbin yerini değiştirme cesaretidir. Ve bu cesaret herkese verilmez. Ama herkese çağrı gelir. İstek de işte bu çağrının ilk yankısıdır. İnsan onu bastırdığında imkansız kelimesini üretir. İnsan onu dinlediğinde ise kapılar sessizce yer değiştirir. Şimdi soru şudur. İstediğin şey gerçekten imkansız mı? Yoksa niyetin hala olması gereken yerde mi değil? Bu sorunun cevabı isteğin kaderini belirler. İnsan, isteğini Allah'a sunduğunu zannettiği anda aslında hala kendi terazisini kullanıyorsa, dua henüz ilahi alana girmemiştir. Çünkü Kur'an'da isteğin yönü kadar isteyenin hali de belirleyicidir. Allah Bakara suresinde şöyle bildirir. Allah kullarına zulmetmez. İnsanlar kendi nefislerine zulmederler. Bakara 2/57. İbn Arabi'ye göre bu ayet, duanın kabulüyle değil, duanın taşınabilirliğiyle ilgilidir. Yani mesele Allah'ın vermemesi değildir. Mesele isteğin ilahi düzende hangi yere konduğudur. İnsan çoğu zaman istediği şeyin büyüklüğüne odaklanır. Ama Kur'an kalbin ağırlığına bakar. Şura suresinde şöyle denir. Allah dilediğine rızkı genişletir, dilediğine daraltır. O her şeyi bilendir. Şura 42/12. Bu ayet sıklıkla rızık üzerinden okunur. Oysa İbn Arabi bu genişletme ve daraltmanın yalnızca maddi olmadığını söyler. Bazen Allah isteğin kendisini daraltır. Çünkü istek henüz taşıyacak kalbe sahip değildir. İbn Arabi'ye göre dua ile kader arasındaki ilişki sebep, sonuç değildir. Bu ilişki uyum ilişkisidir. Kalp ilahi iradeyle aynı hizaya gelmediğinde dua bir ses olarak kalır. Ama hizaya geldiğinde dua artık bir hal olur. Kur'an'da bu hal Ra'd suresinde şöyle ifade edilir. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur.
Ra'd 13/28. Bu huzur, isteğin gerçekleşmesinden sonra gelen bir ödül değildir. Bu huzur, isteğin doğru yerden doğduğunun işaretidir. İbn Arabi, isteğin kaynağını kalpte arar. Ama kalp dediği şey, duygu merkezi değildir. Kalp, varoluşun merkezidir. İnsan kalbini korkuyla doldurduğunda istek küçülür. İnsan kalbini güvenle doldurduğunda istek yerini bulur. Yunus suresinde şöyle buyrulur. Eğer Allah sana bir zarar dokundurursa, onu ondan başka giderecek yoktur. Eğer sana bir hayır dilerse, onun lütfunu geri çevirecek de yoktur. Yunus 10/107. Bu ayet, insana şunu öğretir. İmkansız, Allah'a ait bir kelime değildir. İmkansız, kulun korkusuna aittir. İbn Arabi'ye göre, kulun korkusu büyüdükçe Allah küçülmez ama kulun algısı daralır. Bu daralma, duayı etkisizleştirir. Çünkü dua, geniş bir kalp ister. Kalp daraldığında insan istemekten vazgeçmez. Ama isteme biçimi değişir. Artık istemek bir beklentiye dönüşür. Beklenti ise ilahi düzende ağır bir yüktür. Nisa suresinde şöyle denir. Allah hiç kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Nisa 4/28. İbn Arabi bu ayeti yalnızca sorumluluk üzerinden değil, istek üzerinden de okur. Kul taşıyamayacağı bir isteği uzun süre kalbinde tutamaz. Ya vazgeçer ya da onu daha küçük bir şeye dönüştürür. İşte bu yüzden bazı dualar zamanla sessizleşir. Çünkü kalp o isteği taşıyacak genişliği henüz kazanmamıştır. Ama bu, isteğin yanlış olduğu anlamına gelmez. Bu, isteğin vaktinin henüz gelmediğini gösterir. Kur'an'da her şeyin bir vakti vardır denir. Ve bu vakit saatle ölçülmez. İbn Arabi'ye göre dua ile kader arasındaki ince çizgi tam olarak buradadır. İnsan vakti zorladığında yorulur. İnsan vakti tanıdığında sakinleşir. Ve sakinleşen kalp isteği artık zorlamaz. Onu olması gereken yere bırakır.
İşte o anda dua bir talep olmaktan çıkar. Bir teslimiyet haline dönüşür. Ve teslimiyet en güçlü niyettir. İbn Arabi eserlerinde duayı çoğu zaman bir teori olarak değil, yaşanmış bir hal olarak anlatır. Çünkü ona göre hakikat en iyi başından geçenle konuşur. Rivayet edilir ki, gençliğinde uzun süre aynı isteği taşıyan bir adamla karşılaşır. Bu adam yıllardır dua etmektedir. Ama duası ne reddedilmiş ne de kabul edilmiştir. Bir halde asılı kalmıştır. Adam şöyle der: İstiyorum ama içimde bir şey sürekli durduruyor. İbn Arabi bu cümleyi duyduğunda ona bir cevap vermez. Çünkü bazı cevaplar hemen verilirse işe yaramaz. Onu dinler. Uzun uzun adam anlatır. Her dua ettiğinde isteğini söylerken kalbi hızlanmaktadır. Ama bu hız sevinçten değil, korkudandır. Ya olursa der. Olursa hayatım değişir. Ve ben o değişimi taşıyabilir miyim bilmiyorum. İbn Arabi'ye göre insanın en büyük korkusu isteğinin reddedilmesi değildir. İnsanın asıl korkusu isteğinin kabul edilmesidir. Çünkü kabul hayatı dönüştürür ve her insan dönüşüme hazır değildir. Adamın duası işte bu yüzden askıda kalmıştır. Ne ileri gider ne geri döner. İbn Arabi ona şunu söyler: Sen Allah'tan bir şey istemiyorsun, sen kendinden kaçıyorsun. Bu cümle adamın kalbine ağır gelir. Çünkü doğru yere dokunmuştur. İbn Arabi devam eder. İstek, kulun sınırlarını gösterir. Korku ise o sınırların henüz yıkılmaya hazır olmadığını. Bu anlatım, Fütuhat-ı Mekkiye'de farklı bölümlerde tekrar tekrar karşımıza çıkar. İbn Arabi, isteğin ortaya çıkışını ilahi bir çağrı olarak görür. Ama bu çağrının her kulda aynı hızda karşılık bulmadığını söyler. Bazı insanlar isteği duydukları anda yürür. Bazıları ise aynı isteği yıllarca sırtında taşır. Ve bu taşımak zamanla ağırlaşır. Adam bir süre sonra dua etmekten yorulduğunu söyler. Artık istemek istemediğini ama isteğin gitmediğini.
İbn Arabi'ye göre bu hal, niyetin en kırılgan anıdır. Çünkü insan burada ikiye ayrılır. Ya isteği bastırır ve imkansız der. Ya da isteği teslim eder ve vakti var der. Adam ilk yolu seçmiştir. İsteğini küçültmüş, duasını zayıflatmıştır. Ama isteğin duası küçültülmeye gelmez. İstek bastırıldığında başka şekillerde ortaya çıkar. Huzursuzluk, kararsızlık, iç sıkıntısı. İbn Arabi, isteğin bu şekilde geri dönmesini ilahi bir hatırlatma olarak görür. Çünkü ilahi düzen, kulun kendini kandırmasına uzun süre izin vermez. Adam bu konuşmadan sonra bir süre sessiz kalır. Artık dua etmemektedir. Ama kalbi ilk defa bu kadar nettir. İbn Arabi ona şunu bırakır. İstediğin şey senin için hazırlanıyorsa seni de ona hazırlamak gerekir. Bu hazırlık dışarıdan görünmez. Ama içte çok şey yer değiştirir. Adamın duası o günden sonra değişir. Artık ne zamanını sorar, ne sonucunu. Sadece şunu söyler. Eğer bu istek bana aitse, beni de ona uygun hale getir. İbn Arabi'ye göre işte bu cümle duanın eşik noktasıdır. İstek artık bir talep değildir, bir teslimiyet halidir. Burada durup şu soruyu sormak gerekir. Senin uzun süredir istediğin şey, gerçekten imkansız olduğu için mi gerçekleşmiyor, yoksa seni değiştireceği için mi bekliyor? Bu sorununun cevabı herkeste farklıdır. Ama kalpte yankılandığında insanı yerinden oynatır. Bir sonraki bölümde İbn Arabi'nin dilinin neden bazen bu kadar keskin, bazen bu kadar yumuşak olduğunu ve niyetin hangi noktada tam anlamıyla şekil değiştirdiğini konuşacağım. İbn Arabi'nin dili öğretmek için kurulmaz. O dil, insanı bir yere bırakmak için kurulur. Bu yüzden onun cümleleri okunmaz. İnsanın içinde yürür. Bir yerde şöyle bir anlam bırakır. Kalp bir şeye yöneldiğinde o yönelme boşlukta kalmaz. Ya seni o şeye hazırlar ya da seni senden uzaklaştırır.
İbn Arabi'ye göre niyet yalnızca bir başlangıç değildir. Niyet, kulun varoluştaki konumunu ele verir. İnsan bazen ister ama istemesinin altında bir saklanma vardır. Bazen de susar ama susuşunun içinde derin bir çağrı gizlidir. İbn Arabi bu iki hali ayıran ince çizgiye dikkat çeker. İstek, sahip olmak arzusuyla mı doğuyor, yoksa ilahi düzene yaklaşma ihtiyacıyla mı? Bu ayrım yapılmadığında dua bulanıklaşır. Çünkü bulanık niyet, net bir karşılık taşıyamaz. Onun dilinde sıkça karşılaşılan bir anlam vardır. Kul, bir şeyi ne kadar çok isterse istesin, eğer o istek kalbin merkezinden gelmiyorsa, o şey kulun hayatına girdiğinde düzen kurmaz, dağıtır. Bu yüzden bazı dualar gerçekleşir ama insan huzur bulmaz. Bazı kapılar açılır ama içeri giren kişi kendini kaybolmuş hisseder. İbn Arabi burada şunu ima eder. İlahi cevap her zaman rahatlatmak için gelmez. Bazen cevap, kulun yanlış durduğu yeri ortaya çıkarmak için gelir. Niyet saflaştığında istek de sessizleşir. Artık ısrar yoktur. Artık zorlayıcı bir bekleyiş yoktur. Sadece hazır olma hali vardır. İbn Arabi'nin metinlerinde bu hal, iç genişliği olarak hissedilir. İnsan hala ister ama o istek onu daraltmaz. Kalp sonucu düşünmekten vazgeçtiğinde niyet derinleşir. Ve niyet derinleştiğinde duanın yönü değişir. İşte burada sözlerin tonu da değişir. Artık insan bunu istiyorum demez, buna hazırım demeye yaklaşır. İbn Arabi'ye göre ilahi düzen hazır olmayan bir isteği ne reddeder ne de kabul eder. Sadece bekletir. Bu bekleyiş boşluk değildir. Bu bekleyişte insanın içindeki birçok bağ çözülür. Kontrol arzusu gevşer. Sonuca bağımlılık azalır. Korku yerini dikkatli bir sessizliğe bırakır. Ve bu sessizlik insanı dinlemeyi öğretir. İbn Arabi'nin dili burada yine belirir. İnsan dinlemeyi öğrendiğinde istek kendini daha doğru anlatır. Bu noktada bu anlatımı dinleyen biri şunu fark edebilir. Bu sözler herkese aynı anda hitap etmez.
Ama eğer bir yerde kalbin yavaşladığını hissediyorsan, bu anlatım senin durduğun yere değmiştir. Bazen bir insan yalnızca böyle bir anlatımla karşılaştığında kendi niyetini ilk defa net görür. Ve bu netlik çok şey öğretmez. Ama çok şeyi yerine koyar. Bu yol acele edenlere göre değildir. Ama burada durabilenler için her cümle içeride başka bir kapıyı aralar. İbn Arabi'nin metinleri okuyanla kalmaz. Onlar kendisini hazır hissedenle yol yürür. Eğer bu anlatımda kendi iç sesine benzer bir titreşim duyduysan, bu tesadüf değildir. Bazı sözler herkese ulaşmaz. Ama ulaştığında insanı sessizce bu yolun içinde tutar. Ve bu tutuluş zorla değil, uyumla olur. İşte niyetin en saf hali de burada belirir. Kalp artık zorlamaz ama geride çekilmez. Sadece olması gereken yerde durur. İnsan bir noktaya geldiğinde artık istemek yorucu değildir. Ama taşımak ağırlaşır. Çünkü istek, kalpte uzun süre kaldığında insanı ikiye böler. Bir yanı hala umut eder, diğer yanı çoktan vazgeçmiştir. İbn Arabi'ye göre bu bölünme en tehlikeli hallerden biridir. Çünkü insan burada ne tamamen bırakır ne de gerçekten tutar. Bu hal sessiz bir gerilim üretir. Dışarıdan sakin görünen bir insanın içinde sürekli yer değiştiren bir ağırlık oluşur. İbn Arabi bu ağırlığın sebebini isteğin kendisinde değil, isteğe yüklenen anlamda arar. İnsan bazen isteğiyle birlikte kendi değerini de taşır. Eğer olursa değerliyim, olmazsa eksik. Bu düşünce isteği bozar. Çünkü ilahi düzen kendini ispat etmeye çalışan bir niyeti tanımaz. İbn Arabi'nin metinlerinde şu sessiz gerçek hissedilir. Allah'a yaklaşmak, kendini büyütmek değildir. Kendini hafifletmektir. Ama insan çoğu zaman tam tersini yapar. İstekle birlikte yük de ekler, korku ekler, beklenti ekler, zaman ekler ve sonra istek ağırlaşır. Bu ağırlık duayı yavaşlatmaz. Daha kötüsünü yapar, duanın yönünü bozar. İbn Arabi'ye göre kalp bir şeyi taşırken zorlanıyorsa, orada hala bir sahiplenme vardır. Sahiplenilen şey ilahi alana girdiğinde bozulur. Çünkü ilahi düzen sahipsiz olanla çalışır.
Bu noktada insan ilk defa şunu fark edebilir. Ben bu isteği istiyorum ama aynı zamanda bırakamıyorum. İbn Arabi bu hali kapının önünde durmak olarak anlatır. İnsan kapının önündedir ama içeri giremez. Çünkü içeri girmek yanında getirdiklerini bırakmayı gerektirir. Ve insan yanında getirdiklerinin ne kadar ağır olduğunu ancak bırakması istendiğinde anlar. İstek kalpten çıktığında hafiftir. Ama zihne teslim edildiğinde yük olur. İbn Arabi'nin dilinde bu fark çok net hissedilir. Kalp ister, zihin yönetir. Ama ilahi düzen yalnızca kalbin sesini tanır. Zihin araya girdiğinde istek artık saf değildir. O istek bir plana dönüşür. Planlanan dua artık dua değildir. Bir senaryodur. Ve senaryo ilahi akışla uyumlu değildir. İbn Arabi'ye göre bazı insanların duaları tam bu noktada durur. Çünkü dua hala vardır ama akış kesilmiştir. Bu kesilme hemen fark edilmez. İnsan hala ister, hala bekler. Ama içten içe bir yorgunluk başlar. Bu yorgunluk istekten değil, isteği taşıma biçiminden doğar. İnsan burada iki seçeneğin eşiğindedir. Ya isteğiyle birlikte kendini de bırakır ya da isteği bırakmadan kendini tüketir. İbn Arabi'ye göre gerçek teslimiyet isteği yok etmek değildir. Gerçek teslimiyet, isteğin yükünü ilahi düzene devretmektir. Bu devrediş bir anda olmaz. Ama başladığında kalpte bir ferahlık hissedilir. İstek hala oradadır. Ama artık sıkıştırmaz, artık yönlendirmez, artık tehdit etmez. İnsan ilk defa şunu deneyimler. İstiyorum. Ama bu istek beni tutmuyor. Bu hal çok sessizdir. Ama çok belirleyicidir. Çünkü burada niyet ilk defa kendini taşımaktan vazgeçer. Ve niyet kendi ağırlığını bıraktığında ilahi düzen harekete geçer. Bu hareket dışarıdan hemen görülmez. Ama içte her şey yerli yerine yaklaşır. İbn Arabi'nin metinlerinde bu an çok sade anlatılır. Çünkü bu hal söze ihtiyaç duymaz. Kalp artık yükünü tanımıştır ve tanınan yük taşınmaz. İnsan en sonunda şunu fark eder. İstediği şey onu yoran şey değildir. Onu yoran, isteğin kaderini kendi ellerinde tutmaya çalışmasıdır.
İbn Arabi'ye göre istek kalpte doğar. Ama kaderde şekil alır. Kul şekli belirlemeye çalıştığında yorulur. Ama yönünü teslim ettiğinde istek ilk defa nefes alır. İşte burada başından beri sessizce taşınan o önemli nokta artık netleşir. Allah'tan imkansızı istemek, Allah'tan bir şey talep etmek değildir. Allah'tan imkansızı istemek, kendi sınırlarını ilahi sınırlara teslim etmektir. İbn Arabi'ye göre dua bir liste değildir. Dua kulun ben buradayım deme halidir. Kul kendini nereye koyarsa istek oradan konuşur. Bu yüzden bazı insanlar çok ister ama duyamaz. Bazı insanlar az ister ama yollar açılır. Mesele isteğin büyüklüğü değildir. Mesele niyetin durduğu yerdir. İbn Arabi niyetin en saf halini şöyle hissettirir. Kul artık sonucu düşünmez. Ama isteğini de inkar etmez. Bu halde istek vardır ama bağımlılık yoktur. Bekleyiş vardır ama gerilim yoktur. Kalp ilk defa hem açık hem de sakindir. İnsan burada şunu anlar. Ben aslında istediğim şey için değil, o şey beni dönüştüreceği için bekliyormuşum. Ve ilahi düzen kul hazır olmadan sonucu vermez. Çünkü sonuç hazır olmayanı ezer. İbn Arabi'ye göre duanın gecikmesi bir reddiye değildir. Bu gecikme, kulun iç dünyasında yer değişmesi gereken son bağların işaretidir. İnsan bu bağı çözdüğünde istek hala oradadır. Ama artık baskı yapmaz. İşte bu noktada imkansız kelimesi anlamını kaybeder. Çünkü imkansız sadece kontrol eden kalpte yaşar. Teslim olan kalpte ise her şey yerine göre mümkündür. Bu yüzden İbn Arabi'nin yolunda dua eden insan sonuca tutunmaz, yola tutunur. Ve yol her zaman cevaptan önce gelir. Artık insan şunu diyebilir hale gelir. Ben istiyorum ama nasıl olacağını bilmiyorum ve bilmemek beni korkutmuyor. Bu cümle duanın olgun halidir. Şimdi burada bu anlatımı dinleyen herkes için tek bir soru bırakıyorum. Bu soru cevap vermek için değil, kendinle kalmak içindir. Uzun süredir istediğin şey.
Gerçekten Allah'tan mı bekleniyor, yoksa hala senin kontrolünde mi tutuluyor? Bu sorunun cevabı kimseye anlatılmak zorunda değil. Ama kalpte dürüstçe yankılandığında niyetin yönü değişir. Ve yön değiştiğinde istek aynı kalır. Ama kaderle ilişkisi dönüşür. Eğer bu anlatım sende böyle bir duraklama oluşturduysa, ekranın sonunda beliren oynatma listesi aynı sakinlikte, aynı derinlikte bu yolu genişletiyor. Orada niyet, dua, teslimiyet ve ilahi düzen birbirini tamamlayan tek bir akış halinde anlatılıyor. Bazı yollar hızla yürünmez. Ama bir kez girildiğinde insanı yarı yolda bırakmaz. İbn Arabi'nin işaret ettiği hakikat de budur. Kul yolunu bulduğunda istek zaten olması gereken yere varır. Ve insan ilk defa şunu hisseder: İstediğim şey hala önümde. Ama ben artık onu taşımıyorum. İşte bu hal duanın sessiz cevabıdır.